Ben yemin ediyorum.
Samet bas alacağım. Enter'a bassana Samet. Ha.
Sakın çekme, çekme. Görünmezim yok.
F R on iki bas şurada. Oğlum milyon tane adam var hadi lan.
Çift var, çift
var. Çek.
Aldım. Furkan sekizde, General sekizde, Arven altıda. Çekiyorum Furkan.
on K atsam mı?
Çektim.
Alıyoruz. Kim aldı?
tamam, Furkan sen tamam bekle. Bas Furkan.
Bastım.
Açılacağız biz.
Koş gel, koş gel, koş gel, koş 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 yürü. Çiftle gel, çiftle gel. Tamam git vurdursan git git.
Yürü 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 gate'in oraya yürü yürü yürü. altmış vur! Vur yetmiş de vur!
<laughs>
Vur lan! Vur!
Çok iyi. Görünmezlik bekle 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 bekle. Görünmezlik bekle. Evet evet hazır bekle. Görünmezlik hazır. Görünmezlik hazır bekle. Bas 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 yap kıpırdama seri. üç beş sekiz altı yap hemen.
Sen gitme geri değil mi hemen?
Yok ben görünmezlik bitti, ben öleceğim. Sen sağdan gir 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 direkt.
Tamam.
Kal bir iç içe gir bekle ileri. Koş yürü karşına yürü şimdi gel. Öne gel yürü. Devam et. yetmiş, yetmiş öne vur. Sonra devam et koş ileri gel. altmış da ileri doğru uzat. Sollu vur. Arkasına yürü tekrar gel gel. Sağlı yan. İleri. Sola gel yan hazır ileri. İleri sollu öne randoma doğru vur. kırk beş at randoma doğru. Sol bizim B bire gel hemen yürü. Yürü koş çitin arkasına doğru gel. Gel gel solu sol çitin arkasına bizim bahçe tarafına gel yürü. yetmiş toz bas. altmış altmış vur. Onlar da ona gel sonra Feli'ye. Gel Notan sollu gel ben de yürü. Geç gel, koş koş bas. Tafta geç içine sadece koş yürü. Öne gel.
yetmiş. Sollu gel, sollu gel, sollu gel. Çıktığın gibi sağ, staff oyna. Sağlı yetmiş hazır. Vur. Sonra staff'ın içine. altmış bekle bak. Bana gel. M on iki bas. altmış aç. Vur. Yanda vur. kırk beş de. altmış aç diyorum ya. Geç atmayın kanka. Arkaya gel. Aç onu bekle. Dedim mouse'dan klavyeden çek yani. F R falan basmayın. Zaten bastırmışım. Geç kalmayın yani. Staff'la geç bunu. İçini staff'la geç. Pot iç, pot iç. Bas buraya aldım seni bekle. Koş öne gel, koş öne. Sollu sollu öne gel yürü. Yürü yürü yürü. yetmiş hazır. Vur. Sonra devam et yürü. Çiftliğe gel. altmışta ileri girişe sollu. Vur. Sonra sağlı gel kanka. Random doğru gel altmış bir daha. Sola dön altmış. Vur sola bir daha. Yan hazır. Gel tekrar. İçinde tekrar arkandakine. Öne gel bir de yan altmış. Vur. kırk beş at. Resmen burası kanka. Hemen staff oyna. Bir şeyler at. At at at. Sağdaki meci tekle şunu. Tamam canı fullmüş. Geri gel. Dön yetmiş respana gel. Sağlı kafana vur. Kafandakileri bitir hemen. Bitir. Arkana gel. Arkana gel. Bizim B bir var. Gel. Staff'la geç yine. Yürü bizim B bire doğru yürü. Yürü yürü. Tam bizim B bire yürü. Oradalar. Yürü. altmış hazır. Vur. Sonra daha üstüne gel tekrar. Yan hazır. Vur. kırk beşe bas buraya. Yani dön arkana gel. Mono'ya sağlı gel. Staff'la geç. Yürü önüne. yetmiş öne yürü yürü hazır. Yaklaş. Vur. altmışta gel tekrar. Solu bahçe doğru gel. Vur. Sonra dön arkana staff'la gel. iki kişiyi aldım. sekiz aldım. Arkaya gel. Bizim torna doğru gel. M on iki bas gitme. M on iki bas. Biraz geri gel. Sağlı gel ben öne gel. yetmiş hazır. Vur. Öne gel biraz. Staff öne buraya. altmışta gel. Vur. Sağlı gel yan hazır. Random doğru vur. kırk beş hazır. Guarda doğru. Gel üstlerine yürü. Yan kırk beşte sollu vur. Sonra koş üstüne o tarafa doğru gel. Staff oyna şunu. Sağ bizim feleğe gel. Önün solu botmanı doğru. Koş gel yürü. Yürü ortaya doğru gel gel. yetmiş öne vur. Sonra dön geri gel. Toptancı geldi kanka, haberiniz olsun bana. Öne yürü. Sağlı gel bahçe girişe. altmış hazır. Vur. Sonra sollu gel. Sağlı dön yan hazır vur. Hemen kırk beşle bas buraya. Atma bekle yetmiş vuracaksın. Toz bas ileri var geliyor zaten. Koş yetmiş öne. Vur. Sonra sollu gel.
Buddy joined your channel.
Safla geç. Devam et sollu. Öne doğru altmış sağlı. Vur. Vurma aleykümselam. Kafana vur. Kafanızı oyna.
Arkan girişe gel. Bekle burada. Yan altmış. Gel hazır. Vur. kırk beş at. İçindekine dön tekle. Arka mono. Gel yetmiş. Vur. Sonra gel sollu. Boss on sekiz at. Girişe sollu bir daha. Onların B bire doğru. Gel altmış kanka. Vur. Sonra boss on sekiz oyna. Bizim fele var. Sollu gördün. Gel randoma yürü. Meşler orada. Gel stopla geç yürü. Yürü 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 durma yürü. yetmiş yan hazır vur. Hemen kırk beş al. Killer bizde orada. Gel yetmişte arkan girişe dön. Vur. Onun arkası var. Tekleme at bekle. altmışta koş bir daha. Vur. Sonra geri gel. Dön sağda gel. Gel gel gel. Saf ön içindekine. Dön girişte gel tekrar gel kanka. Yan hazır. Vur. kırk beşe bas oraya. Gel yürü yetmişte. Sollu gel. Sollu bunu tarafına doğru ileri. Vur. Sonra soldan gel altmışta ileri gel. Mono'ya. Çiftli yürü altmış hazır. Meşlere doğru uzat. Vur. Sonra tekrar yürü altmış. Vur. Ma arkana gel. Onların birbirine doğru sağdan. Evet. altmış sollu. Vur. Sonra sağdan yürü yan hazır. Vur. kırk beşe bas buraya. Atma yürü kırk beşe yürü yürü yürü. yetmiş yürü. yetmişe gel hazır öne. Vur. Sonra Z tek at. Tekleme at oyunu. Sollu bana gel. Tek ol. Tek ol. M on iki falan bas gitme. Sollu. Sollu sollu gel. Safla geç buraya. Yürü. N D safla geç. Öne yürü, öne yürü bak onları feliyor. Yürü. İç içe bekle, arkaya bekle. Bekle. Koş öne, geç öne, safla geç. İçine sağ Ozi. Öne yürü. altmış. Vur. yetmişte peşte sollu sollu gel. Sollu sollu ortaya. Sağlı vur sağlı. Yana da gel sağlı feleğe vur kafana. Hemen kırk beşte çık sağlı vur. Yan kırk beşte gel vur. Tamam sollu dön random bekle ne dönsün. Acele etme random toz bas. Gel altmış sollu önüne vur. Sonra sola gel bana yürü bir daha. Yürü yürü öne doğru sağlı bu taraftan. Gel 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 sağlı öne doğru gel. yetmişte. Sağlı çık öne vur. Onları sağ feleğe doğru gel. Sollu gel. Yan altmış. Vur. kırk beş bas killer bize kalsın. Çok iyi. Bekle gitme. Daha iyi ki vurduk lan. Bekle. altmış tekleme tek. altmışta gel öne vur. Sonra arka monitor'dan. Gel monitor'a gel. Sollu öne doğru yürü yürü. yetmiş öne doğru uzat. Vur. Sonra sağlı gel bana yürü. Devam et öne doğru koş. Staff'la geç. Öne mono yapıyor. Gel altmış. Yan altmış. Vur. Hemen kırk beş bas burada. altmışı direkt orta monoya. Vur. Yan kırk beşte vur ölsünler. Ziya bas tekle ya da staff oyna. Açılma iç içe. Tekle staff oyna. Geri gel öne yetmiş. Vur onu bir daha. on sekiz oyna. Arka bizi tona doğru gel biraz. Onlar ton solun fele gel altmış. Yan altmış. Vur. Tamam. Gel Fer altmışa sollu. Vur. kırk beşte yürü tekrar. Kanka bir idare etsenize. Bir malzeme alayım.
Gel randoma kanka yetmiş devam. Hazır. Sağ teleportta vur kanka. yetmiş hazır. Vur. Vurma.
Bekle, bekle, bekle. yetmiş vur şimdi. Dön gel sonra Mono'ya. Önüne altmış bosa vur. kırk beş at seri. Arkasına yanına koş, ilerle, devam et ortaya. Yanına tam Mono'ya hazır. Vur. Yan kırk beşini de at. Devam et sonra ilerle. Stopla kafanı soldan başla. Stopla stopla stopla. Mono'ya gel şimdi ileri doğru yürü. altmış uzat önüne vur ikiliye. Dön gel sonra arkana onların feloya. yetmiş vur önüne. Devam et sonra. Düz yürü, düz yürü, düz yürü. Yan nova sağlı vur. kırk beş at seri. Sonra feloya koş onlara kanka ilerle. Stopla kafanı geç. altmış ileri doğru devam et. Stopla geç. Stopla stopla kafanı kes, kafanı kes. Şimdi dön gel Mono'ya gel. altmışlarını yürü. Bifrost'un kafasına yürü kanka. altmışlarını stopla geç. Solu sollu karşına hazır. İleri yürü. Allah. İlerle kanka. Görüm görmüyor.
Kaymana basla.
yetmiş önüne vur. Sonra karşına devam et. Botman'a doğru. Ay körüne ya. Sağlı gel. Bekle Botman'a bak. Gel şimdi altmışlar Botman çifte sol sollu. Çifte gel altmışına. Vur. kırk beş at sol sollu. En solu koş bir daha bosa. Uçak da geçiyor ama. Dön sağa.
F on altı mı lan o?
Gel en sağa gel. İleri Botman'a doğru gel.
Özgür'ün uçağa kalktı.
yetmiş sağlı vur önüne. Mono'ya dön gel kanka. Devam. Stopla şu ipneyi. Onu kes.
Oğlum ölmeden yüz beş kill almışım amına koyayım. Kaç dakikadır ölmüyoruz biz?
İlerle düz kanka. altmış karşına gel. Sonra stabla geç. Devam et. Devam et. Düz yürü. Randoma koş sen. Burada da altmışların randoma hazır. Vur. Dön gel sonra ya. Düz yürü kanka. Önün çıkabilir bir anda. Şunu keserek yürü. Ben...
Ton attım size.
Tamam kanka. Stopla geç şuradan.
Çeksene beni.
Aldım seni.
Kanka Virona'dan fat alacağım.
Karşının botmanı. altmış gel şimdi sollu. Vur. Kafana da yetmiş. Vurma gel staff'a. Sağdan başla. Sağdan başla. Kes bunları kanka. yetmiş gel bizim B bire. İlerle sonra arkasındaki meşlere yan nova ileri doğru vur. kırk beş seri. Hemen koş kanka arkasına devam et. Sola dön. Bahçeye doğru gel. Önün var bak. İlerle ben bir. Random tarafı var. Dümdüz yürü kanka. Dümdüz yürü. Sola dön şimdi. Girişe dön kanka. altmış önüne ileri doğru koş. Hazır. Bahçeye doğru solda altmış. Vur. Hemen gel önüne. Gel önüne. yetmişlerini bir daha uzat. Sol sollu topladığı yere vur. kırk beş at seri. Bunların hepsi ölsün. Bahçeye koş sonra. Meşlere gel. Yan nova ileri doğru. Tam bahçeye hazır. Vur yan nova. Hemen ya kırk beşini de at sol sollu. Sonra stop oyna kanka. Başla birden. Z'den götür şimdi. Sol sol. Bizim B bire doğru sür bunlara.
Tamam gel toplan şimdi. B bire koş şimdi.
Bakkal tonda mı?
Yok bizim bahçede. Düz yürü kanka. yetmiş önüne vur. Sonra sağlı gel benimle. Bizim bahçeye doğru gel. Bırak onları Felo'ya koş sağlı.
Nerede la Usar?
User yok evet. Price'da ve üçüncü mage.
Vallahi bilmiyorum bakma.
Yok ya şu an üç yüz otuz k falan var ya.
Ya şu an öyle bir alarm değil de e, altı yüzdü ama işte öyle bir şey var.
Ya aynen biraz saldık o esnada biraz şey oldu sadece.
Random'a gel kanka. altmış uzat. Vur önüne. Hemen sağlı gel yetmişte vur. Gel geri sorun oraya.
Salmadık oğlum. Rap bastım ya. Artı biz dün Santa vurmadık etmedik.
Tamam kanka altı yüz ad- adam da bastı ya rap.
Adam N T vurdu.
Boss'u oyna bir tur ya. Bunlara vuramıyoruz lan.
İyi gibi.
First Mus lan. Hı.
Sıkıntı yok ya. Ya biz şu an oynadığımız sürece bir şey olmaz.
Gel ön botmene kanka.
Zaten hafta sonu girdi, ben de evdeyim. Ha B G de geldi falan.
yetmiş. yetmiş önüne vur. altmışa botmene koş sağlı karşına gel.